Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte kuromi paket açılışı yapıyoruz. Bir saniye. Gördüğünüz üzere çok güzel bir paketim var. Çok güzel değil mi? Bir saniye, 2 dakika durmayın. Vazgeçtim. Gördüğünüz üzere çok güzel kuromili paket. Kuromi yazıyor. Bling Bang yazdım, değişik yazdım. Bu da benim kalemlerim 36 değil. Bunu niye önceden boyadım? Bunu neden mi önceden boyadım? Çizdim, daha doğrusu işaretledim. Çünkü içinde onunla şey yapmayı unutmuşum. Hangi rengi seviyorsun? Ben moru seviyorum gerçekten. Peki sen yorumlara yaz. Gerçekten yorumlara yazın lütfen, yorumlara. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunu yaptım. Evet. Şimdi paketimizi açıyoruz. Açıp geliyorum. Açtım. Evet, çok değişik şeyler geliyor. Birincisi şöyle kuromili ıslak mendil ama bitmiş. Ben bu bittiği için, benim kuromili olduğu için bunu koydum. Ama bitti. Ben bunun içine yedek bir tane biraz daha koyacağım ıslak mendil. Islak mendil koyacağım. Başka başka. Kuromili kuşu kendim yaptım. Çıkabiliyor. Oy. <laughs> Böyle çıkabiliyor. Çok güzel. Tam kuromili.
Ben ne yapacağım evde? Hayır, hazır mı?
Bir kuromili tokam var.
Benim ayran şeyimiz vardı. Nerede ayran?
Kuromili anahtarlık. Böyle. Bu arada sıkır iki tane var. Bir. Dur, arkasında kalmış ikincisi. İki. Bazıları kuromili değil ama. Cinnamoroll falan da var. My Melody de var. Bakın bunu ben yaptım.
Bunu kendim yaptım. Sticker yapıştırdım. Kromili kalem oldu. Bak. Bakın. Daha doğrusu bakın. Bak dedim yanlışlıkla. Diş fırçası, bunu da kendim yaptım. Sticker yapıştırdım.
700 lira.
Diyorum sonra yorumlara bakacağım ha. Yorum atın. Atmazsanız küserim. Küstüm seninle pişmiş kelle. Konuşma benimle. <laughs> Komik olsun diye söylüyorum işte. Kabalık olsun diye değil. Anlarsınız ya. Az bir şey kaldı. Böyle küçük bir kremili takka. Bu da var. Bir sürü eşyam var değil mi? Daha çok var ama içinde az koydum ben. O yüzden. Ay yüzüğüm biri de burada herhalde. Evet. Yüzük yapmıştım. Sticker'dan. Kromile satılmadığı için. Hem satılıyor da nerede satıldığını bilmiyorum. Herhalde satılıyordur. Çoğu yerde, çoğu yurt dışı yerinde daha çok var ama bunlardan. Bir şey değil mi? Bunlar şunu ve şu anahtarlığı çok beğendiyseniz yerlerini söyleyebilirim. Osmanlı Pazarı'ndan aldım. Bunu Osmanlı Pazarı'ndan aldım. Yalan değil gerçek. Evet. Paketim boşaldı. Şimdi göstereyim, ondan sonra videomu bitireceğim, sonlandıracağım.
Ulan elimizde makine var, şey var. Ayran yapma şeyi aldım, sürahisi. Şuna bak ya.
Bardak ayran yapacağım. Sürahini çıkarıyor.
Çıkar. Allah Allah, ben niye aldım onu? Bir köpük ayran yapardım. Şuna bak lan, 2 saat ayran karıştırıyor.
Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye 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 bye.